Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi bir A Y T sınavında sorulan Halit Ziya Uşaklıgil'den bahsedeceğiz. Halit Ziya Uşaklıgil, Servet-i Fünun'un romanının ve hikayeciliğinin en büyük ismidir. O dönem aklımıza geldiğinde, hani Servet-i Fünun'u düşündüğümüzde aklımıza tek gelen isim belki de Halit Ziya Uşaklıgil'dir. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Farsça ve Arapça bilmektedir. Bu da zaten onun batıdan eserlerini, hani o dönemin e, izlerini taşımasındaki en büyük sebebidir. Bu dillere, bu ülkelere aşinadır. O yüzden eserlerinin batıya olan yakınlığı buradan da gelmektedir. Bireysel konular işleyen sanatçımız sanat için sanat anlayışını benimsemiştir. Tanzimat'tan bu yana taklitlerle oluşan Türk roman ve hikayeciliği için Halit Ziya ile olgunluğa ulaştığını söyleyebiliriz. Modern Türk romanının ve hikayeciliğinin ilk ustası sayılır Halit Ziya. Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar adlı romanları Türk Edebiyatı'nda teknik yönden kusursuz ve güçlü romanlardır. Realizm ve naturalizmden etkilenen sanatçımız gözleme dayalı ruh tahlillerinde de bulunmuştur. Romanlarının konusu genellikle İstanbul'un aydın ve seçkin tiplerinin yaşantısı üzerine kuruludur. Halit Ziya'nın hikayeleri Maupassant tarzı olay hikayeleri olarak geçer ve sanatçımız Türk Edebiyatı'nın ilk modern hikayecisi olarak da tanınır. Romanlarında son derece ağır bir dil kullanan sanatçımız öykülerindeki dili ise sadedir. Türk Edebiyatı'nda mensur şiirin ilk örnekleri olarak kabul edilen şiirlerini Mezardan Sesler adlı eserinde toplamıştır. Cumhuriyet'ten sonra olan döneme kadar ağır ve sanatlı bir dil kullanmıştır. Arapça, Farsça ve sözcük yüklü tamlamalara yer vermiştir. Cumhuriyet'ten sonra ise dili yine sadeleşmiştir. Eserlerinde kişiliklerini gizlemiştir. Gözlemci gerçekçiliği başarılı bir şekilde uygulamıştır. Kahramanların iç ve dış dünyalarını anlatırken olabildiğince nesnel, objektif olmaya çalışmıştır. Batılı anlamda yazılan ilk roman Mavi ve Siyah, hayal ve hakikat demektir. Bu eserinde Servet-i Fünuncuların sanat anlayışını, dönemin baskısını, eski yeni tartışmalarını Ahmet Cemil karakteri üzerinden vermiştir. Hayalle gerçeğin çatışmasının işlendiği eserde Ahmet Cemil, platonik aşkı olan Lamia'ya kavuşamayınca Yemen'e bir ilçeye kaymakam olarak gider. Mayi yani Ahmet Cemil'in hayallerini, siyah ise hakikatlerini işaret eder.
Batılı tekniğe uygun ilk roman Aşk-ı Memnu'dur. İlk modern Türk romanı olarak kabul edilir. Bu eserde genç ve güzel bir kadın olan Bihter'in yaşlı bir ve zengin bir adam olan Adnan Bey ile evliliği işlenmiştir arkadaşlar. Ee, Bihter, Adnan Bey'in yeğeni olan Behlül ile yasak aşk yaşamaya başlar. Bu romanımız betimleme ve ruh tahlilleri açısından son derece önemli bir romandır. Kırık Hayatlar romanında ise Ömer Behiç ile Nehir arasındaki yasak aşk anlatılır. Ömer Behiç küçük kızı Leyla'nın menenjitten ölmesi üzerine bunu bir uyarı olarak görür ve tekrar karısı Vedide'ye döner. Türk Edebiyatı'ndaki ilk mensur şiir örneklerini Halit Ziya Uşaklıgil vermiştir. Mezardan Sesler, Mensur Şiir adlı eserleridir. Eserleri arasında roman türünde Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Mavi ve Siyah, Sefile, Nemile, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, Nesli Ahir yer alır. Hikaye tarzında Solgun Demet, Ferhunde Kalfa, Aşka Dair, Kadın Pençesi, Hepsinden Acı, Bir Yazın Tarihi, Nakil, Küçük Fıkralar, Deli, Sade Bir Şey, İzmir Hikayeleri, İhtiyar Dost yer alır. Uzun hikaye türünde Bir İzdivacın Tarihi Muaşakası, Bir Muhtıranın Son Yaprakları, Bu Muydu yer alır arkadaşlar. Anı türünde ise kırk Yıl, Bir Acı Hikaye, Saray ve Ötesi yer alır. Tiyatro türünde ise Firuzan, Fare ve Kabus eserleri arasındadır. Halit Ziya çok yönlü bir sanatçıdır ama onu düşündüğümüzde aklımıza gelen ilk şey Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu'dur arkadaşlar. Bu iki roman da zaten batılı anlamda en güçlü olan romanlarımız arasındadır. Evet, Halit Ziya Uşaklıgil'e dair söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.